Bir kere Süleyman e, Soylu ve ekibi, Ağar ve ekibi Sedat Peker'in e, karşısında hep beş sıfır mağlup başlıyor olaya. Bak şimdi en çarpıcı şey şu. Dedi ki ben Kıbrıs'taki gazetecinin öldürülmesi olayının birinci dereceden şahidiyim. Mehmet Ağar beni çağırdı. Dedi ki bir tane adam var, bu adamın ortadan kaldırılması lazım. Bana bir profesyonel adam bul dedi. Ben de öz kardeşim vereceğim dedim. Atilla'yı çağırdım. Korkut Eken geldi. Korkut abiye de anlattım. Sonra onlar Kıbrıs'a gittiler. Kıbrıs'ta Kıbrıs'ta gazeteci öldürmek istediler.
Ama işi biz yapmadık diyor.
İşi biz yapmadık diyor. Yemin ediyor.
Hep
Diyor ki ya biz yapmadık. Ama diyor sonra Korkut Eken kardeşime diyor ki biz o işi hallettik.
o işi hallettik.
Orada da büyük ihtimal işi halleden Abdullah Çatlı biliyorsun. Çünkü Kıbrıs olayında iki şey var. Atilla Peker'le Korkut Eken gittikten bir müddet sonra ve o işi yapamadıktan bir müddet sonra, geriye döndükten sonra, onu uzun uzun anlatabiliriz isterse seyircilerimizi sıkmayacaksak ama olmuyor, denk getiremiyorlar.
Yok.
Adamın evinin önüne gidiyorlar, adamın bahçesinde başka insanlar var, trafikte çeviriyorlar, adamın yanında oğlu var, e, oradan vatandaşlar gelmiş, yapamıyorlar. Biraz da görünüyorlar. İnsanlar bunları görünce bu geliyor karakolda bağırıyor, çağırıyor, diyor ki ben bana böyle şey yapmamış, böyle beceriksizlik olur mu, adamı böyle çevirdiniz falan filan. Sonra Mehmet Özbay e, pasaportuyla Türkiye'nin verdiği, Abdullah Çatlı'ya resmen verdiği gri pasaportla Abdullah Çatlı'nın Kıbrıs'a gitti ve bu işi Kıbrıs'ta Abdullah Çatlı'nın bitirdiğine dair eskiden beri iddialar vardı biliyorsun. Ama ben şunu söyleyeceğim.
Tetiği çekenin e, Abdullah Çatlı olduğuna dair mi? Yoksa organizasyonu yapan mı?
İşte orada tam e, net olarak bilinmiyor çünkü e, konuyu bilen insanlar konuşmuyor. E, Abdullah Çatlı da ölmüş gitmiş, arkasında kendisi mi yaptı, kendisi mi organize etti, başka bir tetikçi kullandı ama bilmiyor. Ama Abdullah Çatlı cinayet işlendiği zaman Kıbrıs'ta.
Evet.
Bu çok önemli bir ayrıntı. Biz o işi hallettik dediği Korkut Eken'in herhalde o ekiple hallediyorlar.